Bizim şansımıza bu hafta hep yirmi iki yirmi üç derece. Bugün şiddetli yağmur bekleniyor. Yarın da öyle. Rüzgar gözükmüyor. Tek tesellimiz o. Şunu Temu'dan almıştım. Bakalım çalışmadan balık yakalayabileceğiz mi? İşe yarayacak mı görelim. Ha, bu daha batmıyor bile ya. Balık avımız iki dakika falan sürdü. Yukarı çekerken zaten yamuldu. Ha, böyle bir şey oldu. Hiç almayın. Çöp. Demek ki çalışmadan balık yokmuş. Hayret bir şey ya. Biraz düzeltip attım. Bu ekmekler havaya kalkıyor. Bu da çok hafif bir şey. Yamuk yumuk duruyor. Dalınca belki düzeltirim onu da. Belki bir şey gelir. Telleri falan oynadım biraz. Biraz düzeldi. Şimdi şu bulaşıkları bir halledelim. Akşamdan kalan. Bu da taktırdığım yeni deniz suyu musluğu. Bedavaya su. Bunu her türlü yıkıyorum. Ondan sonra ötekiyle de duruluyorum. Su sıcaklığı da bir türlü artmadı. Geçen sene burada otuz sekizleri gördük su sıcaklığında. E şimdi Haziran'a geldik. Kaç derece? yirmi üç derece şu an. Bu hafta da hep böyle gider. Zaten hava kötü. Havlu almayı unutmuşum. Masa örtüsünü havlu diye kullanıyoruz. Tabii örtümüz yok. Yumurta gene yumurta. Bana az koy. Tamam yeter. Carrefour geldi. Şimdi Carrefour'a gideceğim. Evet, uyduruk düğümler. Bir türlü hatırlayamıyoruz zaten şu ızbar çobağıydı bilmem neydi. Pratik yapmak lazım.
Biz alışverişi yaptık. Eksikler tamam. Teşekkür ederiz kendilerine. Evet, sularımız falan da var. Dolabı da doldurduk. Şimdi tek problemimiz sigara ve içki. Şu an yeterli stok var ama kesinlikle artık satılmıyor dedi. O bakımdan onları temin edecek bir yer bulmamız lazım. Ya da Göcek yolu gözüktü bize. Hava fena kapadı. Bulutlar da üstümüzü kapladı. Daha henüz yağmur başlamadı ama şu arkadaşlar da fırtınayı fasıl eşliğinde karşılamayı planlıyorlar herhalde. Halbuki rüzgar gözükmüyordu. Şimdi rüzgar da başladı. Tetikte bekliyoruz. Meteoroloji ilk defa tutturdu. Beklenen yağmur da geldi. Fena yağıyor.
Şu an hemen.
Keşke tekneyi temizlemeseydim ya. Boşuna yoruldum anasını satayım. Kışlıklara ihtiyaç yok dedik dedik. Ne şom ağızlıyım ya. Her tarafı kapattım. Gibi durumlarda bir büyüye danışmak lazım. Büyük de dedi ki otur oturduğun yerde keyfine bak dedi. Biz de büyüğümüzün lafını dinliyoruz. Şöyle koyalım. Yağmur dindi. Hava kapalı ama gayet güzel şu an. Şuradakiler fasıla devam ediyor. Biz de yemek hazırlıklarına başlayalım. Tavuk almıştık. Dolapta unutmuşum. Onları balık yemi yapacağım. Şimdi sosisli makarna yapıyoruz. Sosisleri önce yaptım. Sonra hafif su koydum. Makarnayı da içine attım. Tek tencerede çıkartacağız. Bakalım bir şeye benzeyecek mi? Evet, bitti. Bakalım bir şeye benzedi mi benzemedim mi? Önemli olan o. Hadi bakalım Ece. Test et bakalım neye benzemiş. Benzememiş bir şey.
Güzel <laughs> ama sosis şey biraz.
Ne? Sosis suyu var değil mi?
Tatsız gibi.
Hı?
Başka bir şey olmuş. Bir daha yapmayız. <laughs> Diyelim dedik. Maşallah dolabımız dondurmuş yoğurdu. Hayret bir şey. Bugün sabahleyin bir yağmur gösteriyordu. Bugün üçten sonra şiddetli yağmur var. Şu an için güzel. Yağmurdan kurtulduk. Bugün güzel bir denize gireriz artık. Şimdi şeye de bakalım sepete. Gire gire balon balığı girmiş. Anasını satayım. Bizim yakalayacağımız bu. Şu dünkü çıkardığım tavukları koyayım içine. Belki bir şeye yarar. Sepet iyice yamuldu. O tavukların yarısı dışarıda. Balon balıkları bak ziyafet çekiyor. İçine bir iki tane girdi ama yamuk yumuk. Dün sabah Engin'i götürürken şu çöpleri de Engin'e verecektim. Çöpleri unuttuk tabii. Göcek'e götürdük, geri getirdik. Şimdi azıcık etrafı topladım. Birazdan bulaşıkları yıkayacağım. Şöyle kahve yaptım. Şöyle oturarak kahvemi içeyim. Ondan sonra bulaşık zamanı. Şimdi sağ olsun komşu geldi. Üç tane kazık getirmiş. Kazıkları dedi beraber çakalım. Sen de kullan dedi. Çünkü cezalar çok ağır. Şu geçen e, bağladığı kazık koptu onun. Ben de layıkten bir yere bağladım, söyledim. Düzelsin diye. Şimdi benimki şu sağdaki şeye bağlı. Kayaya bağlı. Bu sol taraftaki de iç tarafta böyle kupkuru otlar var. Şeyler var, dallar. Onlara bağladım ama sahil güvenlik ona da izin vermiyor. Bir de gelip uzaktan sadece resim video çekip ceza yolluyor. Şimdi şu kazığı çaktıktan sonra ben de videoya alacağım yani. Yarın öbür gün bir ceza gelirse en azından gösteririm. Bir de kimsenin e, görmeyeceği bir şekilde bağlayalım. Çünkü büyük motor yatlar geliyor. Bizim çaktığımız kazığa bağlayıp kazığı kopartıp götürüyor. Sahil güvenlik de orada ağaca bağladığımızı zannedebilir. En azından elimizde bir delil olur. Yardıma ihtiyaç var mı? Geleyim mi? Tamam, tamam. Ben kendime şöyle basit bir sandviç yaptım. Ece biraz da karman çorman işleri seviyor, hazırlıyor. Detaylı. Bu arada gök gürüldemeye de başladı. Daha henüz üstümüz kapkara bulut kaplanmadı ama uzaktan bir yerlerden bir sesler geliyor. Erkeklerin kahvaltısı, kızların teferruatlı kahvaltısı, full bulaşık.
Küçük suları içtik, içtik, hepsini bitirdik. Tabii şeyleri de attık, şişeleri. Şimdi iki tane şişe kalmış. Gittik beşlik su aldık. <clears throat> Dolaba koymak için habire dolduruyoruz şimdi. Yani boş işlerin zirvesini yapıyoruz her zaman gibi. Yer gök inliyor. Saat tam üç şu an. Meteoroloji bu sefer de tutturdu saatiyle birlikte. Tebrik ediyoruz kendilerini. Vay vay. Amma çaktı be. Olaya yeniden bakacak olursak güneşlenme minderim pırıl pırıl oldu. Onu yıkamama gerek kalmadı. Bu da zaten son yağmur. Yarından sonra hava düzeliyor. Sıcaklıklar artıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ense yapacağız. Belki bir duble bir şey koyarım. Akşamı bekleriz artık. Evet, şimdi tezgahı temizledim. Akşam yemeği hazırlıklarına geçelim. Bugün makarna yapacaktık. Yoğurdumuz donduğu için yoğurt iptal. Onun dışında sosisli yapmıştık. Hiçbir şeye benzemedi. Şimdi soğanlı yumurta yapacağım. Tek tencere, basit. Soğanları kısık ateşte öldürdüm. Karabiber var, tuz var. Biraz pul biber var. Ece acı sevmediği için az koydum. Şimdi tereyağı ilave edip yumurtaları kıracağım. Hafif hafif karıştıracağım. Yumurtalar da oyuna geldi. Şimdi azıcık da tuzlayalım. Sonra yavaş yavaş şöyle karıştıracağım. Görüntü güzel olmasa da tadı güzel oldu. Keşke biraz domates koysaydım, renk verirdi. Salça da yok. Neyse, böyle yapacağız. Yemek faslını bitirdik. Şimdi biraz keyif yapalım. Yarın hava güzel olacak. Yaz modunu yakalarız artık. Ece de denize girememişti. Beraber denize falan gireriz. Tüm denizcilere kazasız belasız çok bol keyifli bir sezon dilerim. Şerefe. Hoşça kalın.